Armağan! Armağan!
Çirkin. Beni mi arıyorsun? Hı? <laughs> Çok mu korktun? Hı? Sakin ol kızım, hadi nefes al. Öleceksin. <laughs> Neyse, şurada ambulans var. Hemen müdahale ederler sana.
Ne öleceğim be senin için?
Ama ben senin için ölürüm.
Kıyamam. O kadar mı seviyorsun beni?
Sorma, aşkımdan ölüyorum. Kızım aynaya bakmıyor musun sen hiç? Şu çirkin suratının nesini seveyim senin be? Yalnız hasta olursan sen bakacaksın bana. Tamam mı? Haberin olsun.
Amin inşallah.
Oo, kolay gelsin Hacer. Ne kadar çok yapmışsın.
E yeniyor ya. Armağan maşallah iştahlı, seviyor da yiyor.
Ya. Dur ben de sana yardım edeyim.
<laughs> Allah aşkına bırak. <laughs> Murdar ettin hamuru. Şunları hiç beceremeyeceksin sen.
Haklısın vallahi. Rahmetli anneciğin sana ne gösterse şıp diye yapıverirdim. Ben de hiç beceremezdim. Çok imrenirdim sana.
Aman alemsin. Ne yapıyorsun sanki? Temizlik, çamaşır.
Yok öyle deme. Sen çok beceriklisin. Çiçek de sana mı çekmiş?
Yok anam nerede? Onun Neslihan'ın yanına zor koyduk biliyorsun. Öldürseniz çalışmam diyordu ama şimdi maşallah çalışıyor.
Sen yine de ona çok güvenme Hacer. Genç bunlar. Akılları bir karış havada. Gözün üstünde olsun. Kolay gelsin.